Mustafa ve Havva Karaca çifti Kahramanmaraş merkezli depremde evini yurdunu kaybeden ailelerden sadece bir tanesi. Şimdi Aydın'da oğulları Gökmen Karaca'nın yanındalar ama hem akılları hem de hayalleri Elbistan'da kaldı.
Dünya tepemize kepti, kalk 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 dedim, bunu uyardım. Kaçamadık. İçeride oradan oraya şaşırttık. Kaldık yani, başımızda geçti. Kalan da evimizde hiçbir şey yok kullanacak. Çıktık geldik. Attık geldik her şeyimizi. Bunu görmediydik.
Depremde bize büyük bir acı felaket oldu. Görmedik böyle bir şey. Küçük barakada elli kişi kaldık. Üç gün elli kişi. Tabii yemek de yok. Yeterli yakacak da yok.
Benim amcam kızı kayboldu.
Yakınlarım.
Çocuk kızıyla. Bunun yeğeni kayboldu. Mezarına bile gidemedik. Kendiler başlarına gömdüler. Yedi sekiz kişi çıktı o bizim mahalleden.
Psikolojilerimiz çok düzgün değil açıkçası. Yani böyle çok fazla bir şey de konuşamıyorum da söyleyemiyorum da. Kayıplarımız var, arkadaşlarım var, akrabalarım var kaybettiklerimiz. Yani çok zor.